Hepinize selam gençler. Bugün sizinle birlikte BTD Battles deneylerinden ikinci partını çektim. Çekmeye karar verdim. Ama bir şey diyeceğim. Ben part 1'ine baktım ve bir baktım ki görüntülenme bile yok. Şu videoları izleyin lan. <laughs> Şu videoyu söyleyin. <laughs> Neyse. Tamam, şu videoları izleyin. Neyse. Bir şey diyecek değilim ama şey yapın da ekle. Şuradan mı dolanıyor? Hayır. Aman. Ay, güzelmiş bu arada. Neyse. Lütfen bir BTD Battles deneyi isteyin. Yani benim sandbox modum var. Oyuna para verdim. De. Bekle. Tamam, hangi seviyede sınırsız balonu kesebilir bu? Hadi lan sarı, sınırsız sarıyı da kesiyor bu. Fena. Sınırsız pembe. Hadi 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 hadi. Bekle, video çekiyorum, şeyi kapatayım. Değil mi? Tamam, sınırsız pembeyi de kesiyor. Sınırsız siyah. Siyah kesemez. Hadi siyah keseme. Vallahi helal. Sınırsız metal. Lan yeniden şen mi çıkıyordu metalin içinden? Neyse. O kesemiyor, kesemiyor, kesemiyor. Olmuyor, olmuyor. Vallahi fena kesemiyor. Acıdım be. Neyse. Siyah balona kadar. Peki. Reaktör. Bu da kesin bence seramiği kesemeyecek. Hadi devam edelim. Bence reaktör seramiği keser mi? Hadi. Basalım hepsini de. Lütfen şu şey bakın. Neyse. Yani sonuçta bu ne ki, değil mi? Bak. Alayınız gelsin. Hayır lan, alayınız gelmesin. Mal. Niye kalkan orada çıkıyor? İlk balonu geç patlatıyor. Lan yapamıyor gökkuşağını. Dırırı.
Bu da mı yapamıyor? Bunu yaparsın be hadi. Olmuyor. Tamam şey yapalım.
Ne yapalım?
Videodayım. Demir balon zaten doğaldı yapamıyorsa. Bu beyaz balonu yapar herhalde.
Değil mi?
Yuh. Siyah yapamaz. Pembe. Bir zahmet pembeyi yap değil mi? Bekle.
Yapmaz.
Ha.
Öyle yapacak.
Ben anladım.
Sinek diyor. Bilmez mi? Sinek.
İnek.
Direkt
Şimdi izleyin.
çekler.
Izleyin. Lan.
Allah kendini uzatıyorlar, kapatıyorlar.
Neyse ben şey bozulmadan, telefon bozulmadan at şunu. Heh. Tamam. Lan. Şu an telefon niye bozuldu? Bir gitti. Neyse genç. Kobra ne kadar pis. Aa, tam onunkiden şey yapıyor. Hocam kestim ve finish'im ne işe yarıyor? Neyse şöyle yapayım. Bunlar ne ki? Ha, evet bu bir şey. Tamam. Bu ne ki? O 2-2 vuruyor. Sonuçta bu ne ki değil mi? Pardon. Bir hata yaptım galiba. Evet, bir hata yaptım. Ben iki tane gönderdim yanlışlıkla zebrayı. Ha, tam bir tane zebra. Hadi. Zebralık gücünü göster. Ve biz zebra olarak beni bir tane kırmızı balondan bence sıkıntı olmaz. Peki. Lan. Kobra. Kurtarıyorum seni.
Çünkü bu kadara bir Muba'yı kesebilir mi? Tabi özelliğini kullanmayacağım. Aklınızda bulunsun. Bir de nasıl görünüyor ona bakalım. Oh. Oo. Neyse. Devam. Bakalım. Şey kesebilecek mi? Dana muba. Dana. O fena yapıyor. Fena fena fena. Baba baba. Kaka be. Ne yapmam gerekiyor? Biraz daha mı yılan koymam gerekiyor? Tamam lan, koyarız. Oğlum silahla iki vuruyor. Neyse. Muba geliyor. Ben bir tane daha koyayım de. Hadi tarayın. Hadi. Yalayın. Yalayın. Yalayın onu koyayım. Neyse. Ne gerekiyor Muba'yı kesmem için? Kobraların anasına mı vurmak gerekiyor? Anasını mı kesmek gerekiyor? <laughs> Bir de bu şey. Rant 1 muabı. Böyle rant büyüdükçe böyle büyük balonlar da güçleniyor. Bilmiyorsanız söyleyeyim. Neyse hadi. Hadi. Kesin. Tarayın tarayın. Tarayın. Hadi. Hadi. Hadi.